Kıymetli kardeşlerim, yeryüzündeki faaliyetlerin denge içinde yürümesi acaba tesadüf mü? Bu, bugün buna temas edeceğiz. Tabiatta hiçbir şey israf edilmemektedir. Kainatta israf yoktur. Deniliyor ki bitkilerin yaratılışından bu yana, hatta bir görüşe göre dört yüz milyon yıldan beri tabiatta hüküm süren bu geri devir, devri daim mekanizması yürüyor. Oysa bunlar, e, insanoğlu bunları yirminci yüzyılda fark edebilmiş. Ama bu bitkilerin yaratılışından beri bu devri daim devam ediyor. Ve en küçük bir aksamaya meydan verilmeyen, e, işletile gelen ameliyeler bunlar. Buna mesela bir açıklama getirelim. Hidrolojik devir denilen bir fonksiyon var, bir faaliyet var. Tabiatta mevcut belirli bir su kütlesi hiç israf edilmeden yer ve gök arasında devamlı dolaşım halinde bulunuyor. Yani yağmurlar yağıyor, efendim kar yağıyor, dolu vesaire. Bunlar gökten yere iniyorlar. Bunun toplamı hesap edilmiş dört yüz yirmi beş milyon kilometre küp. Şimdi bu inen ki yüzde dörtte biri dünyanın karalar, dörtte üçü yaklaşık olarak suları meydana getiriyor. Şimdi okyanuslara da yağıyor yağmur, karalara da yağıyor. Bu yağan yağmurlar yeraltı suları şeklinde efendim denizlere yağıyor vesaire ve bunlar birikerek insanlar içiyorlar, hayvanlar bunu kullanıyorlar. Bir müddet sonra onlar, insanlar ve hayvanlar veya bitkiler bunu boşaltım tarzında veya terleme yoluyla tekrar dışarıya iade ediyorlar. Bunlar tekrar atmosfere geri dönüyor. Denizlerdeki yazın o buharlaşmayla. Buna kim yardım ediyor? Güneş. Güneş saniyede üç yüz bin kilometre hızdan dünyamıza geliyor, yetişiyor ve bu suyun buharlaşmasına yardım ediyor. Su buharlaşıyor, tekrar atmosfere yükseliyor, yağış olarak tekrar dönüyor. Ölçmüşler, bakmışlar bunu. Dünyamıza yağan yağmur, kar yılda dört yüz yirmi beş milyon metreküp, kilometre küp, iade edilen miktar yine aynı. Yani hiç israf yok. Ne kadar yağış varsa o kadar buharlaşmayla iade var. Yani bu devri daim mekanizması devam ediyor. Şimdi bakalım Bediüzzaman Hazretleri Lemalar isimli kitabında bu konuya nasıl temas etmiş?
Şu kainat öyle bir saraydır ki, o sarayda mütemadiyen tahrip ve tamir içinde çalkanan bir şehir var. O şehirde her vakit harp ve hicret içinde kaynayan bir memleket var. Ve o memlekette her zaman mevt ve hayat, ölüm ve doğum içinde yuvarlanan bir alem var. Her gün binlerce insan, hayvan, bitki ölüyor. Her gün binlerce insan, hayvan, bitki de doğuyor. Ama bir muvazene var. Halbuki o sarayda, o şehirde, o memlekette, o alemde, o derece hayret engiz, yani hayret verici bir muvazene, bir denge, bir mizan, bir ölçü, bir vezin, tevzin hükmediyor ki, bu açıkça ispat eder ki, bu hadsiz, sayısız mevcudat, mevcudatta yani varlıkların içinde yine hadsiz, sınırsız tahavvülat, değişimler, varidat ve masarif, gelirler ve giderler, her bir anda umum kainatı gören, onun nazarı teftişinden geçiren, yani onu e, murakabe eden, denetleyen bir tek zatın mizanıyla. O bir tek zat kimdir? Allah'tır. Onun ölçüsüyle ölçülür, onun terazisiyle ölçülür, tartılır. Bakın su ne kadar yağmur yağıyorsa o kadar da buharlaşmayla geri dönüyor. O hassas bir ölçüyle ölçülüp tartılıyor. Öyle olmasaydı, yoksa balıklardan bir balık bin yumurtayla, nebatlardan haşhaş gibi bir çiçek yirmi bin tohumuyla, sel gibi akan unsurların, inkılapların hücumuyla şiddetli muvazeneyi bozmaya çalışan ve istila etmek isteyen sebepler başıboş olsalar, bir kudrete bağlı olmasalar veya gayetsiz, serseri tesadüf, mizansız kör kuvvete, şuursuz, zulmetli, karanlık tabiata havale edilseydi, ona havale edilse, o varlıklardaki denge, o kainattaki muvazene öyle bozulacaktı ki bir senede, belki bir günde her cümerç olurdu. Altı üstüne gelirdi. Yani deniz karmakarışık şeylerde dolardı, taaffün ederdi, kokardı, çürürdü, hava muzır gazlarla zehirlenirdi. Zemin ise bir mezbeleye, bir mezbahaya, bir bataklığa dönerdi. Yani dünya boğulurdu. İşte demek ki kainatta tesadüf yoktur. Her şey bir düzen, denge, ölçü, muvazene içinde cereyan etmektir, etmektedir. Bugün de bu kadar. Hoşça kalın.